Sayın Kaymakamım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Sayın İlçe Tarım Orman Müdürüm, dernek başkanlarım, basın mensupları, müdür yardımcılarım, öğretmen arkadaşlarım, kursiyerlerim, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün programı çerçevesinde belge törenimize hoş geldiniz. Evet, pandemi dönemi sonucunda inşallah güzel günlere doğru geliyoruz. Bundan sonra da bu kurslarımız sayı olarak da artacak. İnşallah daha güzel günlerde, güzel programlarda buluşacağımızı ümit ediyoruz. Yine de bu pandemi döneminde dahi kurslarımız açık kaldı biliyorsunuz. Sadece tam kapanma zamanlarında biz kapandık. Diğer zamanlarda kurslarımız devam etti. Ama tabii kursiyer sayımız biraz azaldı. Ve şu ana kadar, yani bu 2020-2021 eğitim öğretim yılı dahilinde 261 kursumuz açılmış. 6243 kursiyer bu kurslarımızdan yararlanmış. Hala devam eden kurslarımız var. Bunlardan 4800 kişi şu anda belge almış. Diğerleri de kursları bittiği zaman belgelerini alacaklar. Bugün bu program çerçevesinde bugün belge töreni için burada toplanmış bulunmaktayız. Ve biliyorsunuz Sayın Bakanımız da katıldı. Yürüyüşümüzü yaptık. Ve bugün de yine bizi orada yalnız bırakmayan Sayın Kaymakamımıza, İlçe Milli Eğitim Müdürümüze ve diğer protokolümüze, herkese ben ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Bugün de bizlerle birlikte olan siz değerli kursiyerlerimize, hocalarımıza ayrıyeten çok teşekkür ediyor. Güzel günlerde, daha iyi günlerde buluşmak dileğiyle diyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Çok değerli kaymakamım, değerli kurum müdürlerimiz, kıymetli velilerimiz, kıymetli kursiyerlerimiz, çok değerli öğretmenlerimiz, bizi hiçbir programda yalnız bırakmayan, bütün basınla ilgili çalışmalarda hep yanımızda olan Doğuş Haber'in imtiyaz sahibi Ozan Bey, kıymetli öğrencilerimiz, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Evet, Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğümüzün çalışma alanı, velilerimiz, halkımız, bütün insanları kapsayan bir çalışma içerisinde Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüz. Bizim inancımızın ve geleneğimizin içerisinde bilimin çok büyük bir önemi var. Geçmişte kurmuş olduğumuz medeniyetler bunun göstergesi.
Bizim yüce dinimizde ilme, bilime son derece önem verir ve hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu der. Sevgili Peygamberimiz hayat boyu öğrenmeni en güzel şekilde şöyle ifade etmiş. Ölünceye kadar, ölüm size gelinceye kadar öğrenmeye devam ediniz şeklinde ifadeleri vardır. Daha veciz ifadeleri var. Şu an ifade edemedim. Gerçek anlamda öğrenmenin yaşı da yok, boyutu da yok. Her zaman için öğrenmeyi sürdürmeliyiz, kendimizi geliştirmeye devam etmeliyiz. Aynı bir bisiklet sürücüsü gibi ilerlemezse, pedallara basmazsa düşeceği gibi hayatta da insanlar kendilerini geliştirmeye devam etmezlerse, yenilemeye devam etmezlerse duraksama başlayacaktır. Ondan sonra da gerileme başlayacaktır. Bu toplumların, devletlerin yaşayış alanlarında da sürekli böyle olmuştur. Bu itibarla hayatta en güzel değerlendirilmesi gereken şey zamandır. Zamanı en iyi değerlendirmek için de bu tür etkinliklerin içerisinde her zaman olmamız gerekir. Hayatta öğrenmemizin kurslarına baktığımızda bir meslek edinme kursları var ki bunlar insanlar için hayati önem taşıyor. Gerçekten hayatta kalabilmek, maişetlerini temin edebilmek, bir gelir elde edebilmek için, bir meslek edinme için meslek edinme kurslarımız var. Bu çok önemli bir alan. Bu alanda da Hayat Boyu Genel Müdürlüğümüz, Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüz birçok alanda birçok meslek edinme kursları açıyor. Bir de bunun yanında hobi kurslarımız var. İşte bugün burada örneklerinde göreceğimiz halk eğitim, halk oyunları gösterimiz, benim de bizzat öğrencisi olduğum Türk Halk Müziği Korosu gibi çalışmalarda, bunun yanında çokça gördüğümüz resim kurslarımız, el sanatları kurslarımız, hanımların iştirak ettikleri giyimle ilgili kurslar, bunların birçoğunda insanlar hem bir hoş vakit geçiriyorlar, hem kendilerini geliştiriyorlar, hem bir hobi edinmiş oluyorlar. Bunların da gerçek anlamda çok büyük katkısı var insanın psikolojik gelişimine, huzuruna, mutluluğuna, rahatlamasına çok büyük katkıları oluyor. Bu itibarla bu kursları çok önemsiyoruz Milli Eğitim Bakanlığı olarak. Bunların yaygınlaştırılması, geliştirilmesini çok ümit ediyoruz. Bakanlığımız bu konuda çok önemli bir adım da attı. Bütün mahallelerde bir halk eğitim kursu merkezi okullarımızı kullanmak suretiyle. Yani her mahallede bir okul halk eğitim merkezinin gönüllü mekanı olacak ve oldu da bununla ilgili tespitler yapıldı, çalışmalar yapıldı. İnşallah yakında çalışmalar neticelenecek ve kursları Başlamış olacak. Bu konuda da bütün halkımızı bu kurslara yoğun olarak evlerine en yakın okulda, mahallelerindeki okullarında açılacak olan bu kurslara katılmaya davet ediyoruz. Ben sıcak havada daha fazla sözlerimi daha fazla uzatmayayım. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Değerli çalışma arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, basın mensupları, hepinizi saygıyla ve muhabbetle selamlarım. Halk eğitim merkezlerimiz özellikle hanımlarımızın müracaat ettiği, birçok kursu aldığı önemli merkezlerden biri. Ben de hanım olmam hasebiyle halk eğitim merkezlerini bol bol ziyaret ederim. Hanımlarla orada konuşurum. Genelde bana şunu söylerler. Kaymakamım, biz burada evet işte ebru öğreniyoruz, dikiş öğreniyoruz, nakış öğreniyoruz. Bunlar çok güzel. Ama bunun yanında bu kurslar bize terapi gibi geliyor. Çünkü evde yaşadığımız sorunlar olabiliyor, çocuklarımızla ilgili problemlerimiz olabiliyor. Hanımlar burada bir araya gelerek birbirlerimizin dertleriyle dertleniyoruz ve sohbet ediyoruz. Çünkü hem burada bir şeyler öğreniyoruz hem de birbirimizin sorunlarıyla başka şeylere uç veriyor. Birbirimizin hayatından örnek alıyoruz. Halk eğitimlerimiz aynı zamanda bir kaynaşma merkezi olarak da işlevini sürdürmekte. Bunun yanında okuma yazma bilmeyeninden İngilizce kursuna gitmek isteyene kadar birçok branşta da halk eğitim merkezlerimiz ücretsiz olarak halka hizmet vermekte. Şimdi halk eğitim merkezlerimizin bağlı olduğu genel müdürlük Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü. İsmi çok güzel. Bana da burada ilham verdi açıkçası. Çünkü insan öyle bir varlık ki doğumundan ölümüne kadar öğrenmeye meraklı, öğrendikçe de gelişiyor. Halk eğitim merkezlerimiz aynı zamanda mesleki kurslar da veriyor. Bu mesleki kurslarda insanlar ekmek, iş kazanabiliyorlar. Dolayısıyla aslında biraz halk eğitim merkezlerimizi görünmez kahramanlar olarak ifade edebiliriz. Pandemi şartlarında dahi öğretmenlerimiz, kursiyerlerimiz, ben de bir kere iştirak etme fırsatı edindim. Kurslarına devam ettiler, zor da olsa. Ama inşallah zor günleri aşıyoruz. Beraber hasbihal edeceğimiz, sınıfların şenleneceği kurslara doğru yol alıyoruz. Bu zor şartlarda emeği geçen başta öğretmenlerimiz olmak üzere sertifikalarını hak eden kursiyerlerimize teşekkürü borç biliyor, saygılarımı arz ediyorum.
Yorgunum. Ortada boylu bir güzele vuruldum.
Aman aman dostlar, yoldan geldim yorgunum. Ortada boylu bir de vurgunum.
Uzun olur gemilerin direği. Ah çatal olur efelerin yüreği. Ah çatal olur efelerin yüreği.
Ah neyleyim gönül gönül senin elinden. Ah neyleyim gönül gönül senin elinden. Her zaman ağladım, gülemem gayrı oy. Her zaman ağladım, gülemem gayrı. Ben bıktım usandım elin dilinden oy. Terk ettim sılayı, dönemem gayrı. Ben bıktım usandım elin dilinden oy. Terk ettim sılayı, dönemem gayrı.
Gönül ben sırrına eremedim ki, gönül ben sırrına eremedim ki, gonca gonca güller deremedim ki, oy gonca gonca güller deremedim ki. Arz eyledim yari göremedim ki, oy aylar yıllar geçti göremem gayrı. Arz eyledim yari göremedim ki, oy aylar yıllar geçti göremem gayrı. İki keklik bir kayada ötüyor. İki keklik bir kayada ötüyor. Ötme de keklik derdim bana yetiyor, aman aman yetiyor. Ötme de keklik derdim bana yetiyor, aman aman yetiyor. Annesine karada haber gidiyor. Annesine karada haber gidiyor. Yazması oyalı, kundurası boyalı, yar benim aman aman, yar benim. Uzun da geceler yar boynuma sar benim, aman aman sar benim.
İki keklik bir dereden su içer. İki keklik bir dereden su içer. Dertli de keklik dertsizlere dert açar, aman aman dert açar. Dertli de keklik dertsizlere dert açar, aman aman dert açar. Buna da kara sevda derler, tez geçer. Buna kara sevda derler, tez geçer. Yazması oyalı, kundurası boyalı, yar benim aman aman, yar benim. Uzun da geceler yar boynuma sar benim aman aman, sar benim. İki keklik bir kayada yaslanır. İki keklik bir kayada yaslanır. Tekede bıçak gümüş kında paslanır, aman aman paslanır. Tekede bıçak gümüş kında paslanır, aman aman paslanır. Bir gün olur deli gönül uslanır. Bir gün olur deli gönül uslanır. Uslanır aman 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 uslanır.
Yazması oyalı, kundurası boyalı, yar benim aman aman, yar benim. Uzun da geceler yarı boynuma sar benim aman aman, sar benim. Ersel hocama çok teşekkür ediyorum. Koromuz olarak güzel parçalar çalıştık. Yaklaşık 8-10 tane güzel parçamız var. Bu bizim parçamızın dışında bir benim kendim söylediğim bir türküydü. Onun için biraz uyumsuzluk oldu hocamla, çok çalışmadık bunu. Ama bunun dışında inşallah sene sonu etkinliği olarak düzenleyeceğimiz koroda daha güzel parçaları birlikte söyleyeceğiz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hocamı başarısından dolayı kutluyorum.